Demiştik. Ve dik bak unsurlar. Bu şekilde çizdik, nasıl çizebiliriz diye bakıyorum. Şu an otuz beş, otuz sekiz, şurası otuz beş. Bunu çizebileceğimiz çok değişik şekilde çizebiliriz yani. O yüzden biraz uzun. Şuraya da eşitleyebiliriz veya da direkt otuz sekiz diyerek eşitlemiş oluruz. Şurası yirmi. Şurası yetmiş beş. Şurası altmış üç. Bunu yapıp tekrar öbürünü yapabiliriz. O şekilde yapalım. Unsurlar orta düzlem diyelim. Ve kalınlık yetmiş beş. Aynı düzlemi dik bak çizip şu tarafı çizeceğiz şimdi. Şimdi şuradan T T T T diyoruz. Saat dilimi yapıyoruz. Onu unutmayalım.
Şimdi oldu. Saatini demin tutturamamıştık. Şu an oldu. Onun sıkıntı yok. Şu an şurasının merkezi, yani şurası kırk beş. Daha sonra e, şurası otuz iki. Şurayla şurası aynı doğrultu. Şurası on bir. Daha sonra bakıyoruz. İçeride bir deliğimiz var. yirmi beş ve yirmi beşlik. Şurayı da şu şekilde çizebiliriz aslında. Orta nokta falan değil. Burası yirmi sekiz olması lazım. Yani şurası şu noktayla şurası yirmi sekiz. Şimdi şurayı da kapatalım. Unsurlar, ekstrüzyon. Budama işlemi yapmadan direkt şuraya ekstrüzyon, şuraya ve şuraya ekstrüzyon yapacağım. Ne kadar? on dokuz artı on dokuz artı yirmi bir. on dokuz artı on dokuz artı yirmi bir. elli dokuz orta düzlem. Şu şekilde yaptık. Tamam. Ancak şurada fazlalık var. Ve şurada da fazlalığımız var. Örnek veriyorum, şuraya sağ tık yaptım. Çizim aç dedim.
Şurayla şurası ve şurası ölçüler on dokuz, on dokuz, unsurlar, ekstrüzyonu kes diyoruz. Ama bu tarafa değil, bunu terse ve bu kadar ekstrüzyon yaptık. Şimdi şuraya gene dik bak diyorum. Çizim aç diyorum. Şurayla şunla şu aynı doğrultu, şunla şu aynı doğrultu dedim. Veyahut da direkt şu şekilde birini yaptıktan sonra şöyle şey yaptığımız zaman zaten yirmi bir olacak bu arası. Onaylıyorum. Unsurlar diyorum. X çiziminde kes diyorum. Bu tarafa doğru, o tarafa doğru. Bunu tersi çeviriyorum. Nokta şuradan itibaren bu tarafa keseceğim. O yüzden çizim düzlemi öteleme diyorum. Ne kadar orası? yirmi sekiz. yirmi sekiz diyorum. yirmi sekizin oradan kesmiş oluyor. Ve arkadaşlar bu çizimimiz bu şekilde tamamlanmış oldu. İyi günler arkadaşlar. Kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Beğenerek destek olabilirsiniz. Kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.